Kocaeli Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi. Sanayinin başkenti Kocaeli'de kurulu sanayi kentinde ülkemiz için en iyisini üretmek, en son teknolojik olanaklarla hizmet vermek, kaliteyi daha da arttırmak, insana yatırımı ön planda tutmak, çözüm odaklı düşünmek, çevreye duyarlı, rekabetçi ve ekonomik yapılanmamızla ülkemizin geleceğini inşa ediyoruz. 1300 dönüm alanda çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren 149 firmasıyla Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi 2021 Mayıs ayı itibariyle 12.500 kişiye istihdam sağlamış olup 2022 yılı sonuna kadar organize sanayi bölgemizdeki istihdam sayımızı 15.000'e çıkarmayı hedefliyoruz. 1991 yılında sanayi bölgesi olarak kurulmuş olan Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi 2001 yılında 4562 sayılı Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu'nun çıkmasıyla birlikte Sanayi Bakanlığı'nın 5 Ocak 2001 tarih ve 45 sayılı sicil kaydıyla tüzel kişiliğini kazanmıştır. Tamamen katılımcıları tarafından finanse edilen ve bugüne kadar devlet kredisi kullanmayan Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi yönetimi takım ruhuyla çalışarak iş hayatının bürokratik engellerini sanayiciler adına çözümleyerek aşmaktadır. Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren firmaların tesislerinin teknik ve sosyal ihtiyaçları Bölge Müdürlüğü yönetimi ve personeli tarafından karşılanmaktadır. Bölge Müdürlüğü idari binasında hizmet birimlerinin yanı sıra 200 kişi kapasiteli bir konferans salonu, 30 kişilik VIP toplantı salonu, sanayi kütüphanesi ve 150 kişi kapasiteli yemekhane bulunmaktadır. Elektrik alanında hayata geçirdikleri projelerle katılımcı firmalara düşük maliyetli enerji sunmayı amaçlayan Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi, 500 kW gücündeki Türkiye'nin ilk güneş enerji sistemini TÜRSEV kredisi ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansı hibesi kullanarak devreye almıştır. Güneş enerji santralinden yıllık yaklaşık 600 bin kW elektrik üretilmektedir. Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi öncüsü olarak startını verdiği enerji tasarrufu ve verimliliği projesiyle çevre aydınlatmada %80 tasarruf sağlamıştır. Ayrıca bölgemizde SCADA sistemi ve OSOS sayaç otomasyon sistemi kurulmuştur. Doğalgaz konusunda kesintisiz doğalgaz alım sözleşmesi 15 Ocak 2007 tarihinden itibaren her yıl imzalanmış olan anlaşmalara göre katılımcılara kaliteli ve çevre dostu enerji kaynağı sağlanmıştır. Su konusunda Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi'nin su ihtiyacı Yuvacık Barajı'ndan çekilen isale hattıyla sağlanmaktadır. Ayrıca İSU'yla ihtiyaç halinde Denizli Göleti'nden de su alınmasını öngören protokol imzalanarak bağlantı hattı kurulmuştur.
Alternatif ulaşım olanakları Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi katılımcılarına büyük bir avantaj sağlıyor. Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi, TEM Otoyolu'nun sınırında E5 otoyolu bağlantılı Kuzey Marmara Otoyolu'na ve Gebze-İzmir Otoyolu'na da paralel bir konumda yer almaktadır. Sabiha Gökçen Havaalanı'na 15, Eskihisar Feribotu'na 10, Dilovası ilçesindeki limanlara 13, raylı ulaşımdaysa Gebze İstasyonu'na 8 kilometre mesafede olan Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi bu konumuyla bölge sanayicilerine önemli avantajlar sağlamaktadır. 20.600 metrekare kapalı alana sahip Adem Ceylan Final Teknik Koleji, 36 derslik, 36 atölye laboratuvarı ve kapalı spor salonuyla 2140 öğrenci kapasiteli olup bilişim teknolojileri, elektrik elektronik teknolojileri, endüstriyel otomasyon teknolojileri, makine teknolojileri, yenilenebilir enerji teknolojileri, motorlu araçlar teknolojileri bölümleriyle eğitim vermektedir. Ekonomimizin temel taşı olan esnaf ve sanatkarların çırak ihtiyacını karşılaması, öğrencilerimizin ahilik kültüründen gelen usta-çırak ilişkisi ve işbaşı eğitimiyle usta olarak yetiştirilmesi, bölgemizdeki firmalara istihdam sağlamak amacıyla kolejimiz bünyesinde Mesleki Eğitim Merkezi kurulmuştur. Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi, Adem Ceylan Final Teknik Koleji ve Mesleki Eğitim Merkezi ile Türk sanayisinin en büyük sorunlarından biri olan nitelikli insan gücü sorununun çözümüne katkı sağlamayı amaçlamaktadır. 160 çocuk kapasitesiyle bölge çalışanlarının 3 ila 6 yaş arasındaki çocuklarını rahat ve huzur içerisinde götürebilecekleri eğitim öğretim etkinliklerinin her aşamasında teknolojik altyapısı ve donanımıyla bilim ve teknolojiden sanat ve spora kadar uzanan geniş bir yelpazede eğitim veren okulumuz, kadın istihdamını desteklemek için hayata geçirilen en önemli projelerimizden biri olmuştur. Çevre yeşillendirme konusunda organize sanayi bölgemizin kurulduğu günden bu yana 18.000 metrekarelik alanda 30.000 ağaçla yeşillendirilen Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi yaşanabilir bir çevre için takdir toplamıştır. Kurulu kapasitesi 2000 metreküp gün olan atık su arıtma tesisi yap işlet devret modeliyle 7 yıl önce devreye alınmıştır. Organize Sanayi Bölgesi genelindeki katılımcı firmaları Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü tarafından yayınlanan Çevre Yönetim Planı kapsamında atık yönetim planlarını oluşturup ve bu program dahilinde atık sularını atık su kanallarına verebilmektedir.
Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi bünyesindeki firmaların tamamı ve ortak alanlarda sıfır atık yönetim sistemi oluşturulmuş, 22 Aralık 2020 tarihinde temel seviye belgelendirmesini almıştır. 2021 yıl sonu itibariyle bronz sıfır atık belgesinin alınması hedeflenmektedir. Sıfır atık ve deniz çöpleri eylem planı kapsamında bölge sanayicisinin katılımı ve Gebze Belediyesi ile ortak temizlik etkinliği düzenlenmiştir. Sıfır atık bilinçlendirme çalışmaları devam edecektir. Entegre yönetimi sistemi kapsamında hayata geçirilen ISO 9001, 14001, 50001 ve 10002 standartlarıyla sürdürülebilir bir şekilde hizmetlerine katkı sağlamaya devam edecektir. Zengin makine parkları, mühendislik, tasarım, projelendirme ve organizasyon yeteneğiyle entegre üretimin en başarılı örneklerini sergileyen Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan işletmeler, ulaştıkları ihracat rakamlarıyla uluslararası piyasalarda da başarılarını kanıtlamışlardır.